Buyursunlar Hanzade.
Furkan'cığım ilk kez ortada bir yalan olduğuna eminiz. Yani
Aa.
Aa, ne alakası var?
öyle düşünürsün, böyle düşünürsün, ona inanırsın, buna inanırsın.
Yanlış anlaşılma.
Genelde hani biz böyle evet yanlış anlaşılma diye yumuşatırız. İşte belki öyledir böyledir ama bu gece bu konseyde birileri yalan söyledi. Fikir ayrılıklarına düşebiliriz ama eminim ki ayrılıkta, ayrılığa da düşsek arkadaşlarım da birinin yalan söylediğini burada savunacaklar. Burası şu an öyle bir mahkemeye dönüyor ve ben yalan söyleyen ismi açıklıyorum. Bence <laughs> ee, ya da baştan onu sona saklayayım. Şimdi birincisi, az sonra yapayım biraz.
Az sonra yap biraz.
Öncelikle iki tarafta yüzde yüz masum değil. Şimdi biz de ee, dün de demiştim, bu dünyaya dün gelmedik. İsmail'in Hikmet'i Batuhan'ı destekleyeceğini duymama ihtimali yok o odada. Yani mümkün değil, yok. Zaten konuşuyoruz diyor, ödüllerde devamlı beraberiz, Batuhan'layım, işte Batuhan çalıştırıyorum. Gerçekten biz de izlediğimiz zaman şimdi görmüyor muyuz yani Hikmet, Batuhan, hani İsmail mi dersen, hatta biz burada şaşırdık. Semih açıklamalar yaptı, Antalya muhabbetini Semih anlattı bize. Yani çünkü ben de seyirci olarak bildiğim bir konu değil, öyle bir derinlik olduğu. Dolayısıyla ben de şaşırmıştım. Burada Hikmet'in anlattığı kısım, ben Batuhan'la olacağımı İsmail biliyordu demesi bence doğru. Yani İsmail'in bilmiyor olma ihtimali yok. İsmail bence Batuhan'ı düşürmek için değil, biri söyledi onu ama e, gerçekten kendisi Hikmet'i karşıda rakip olarak çekmek istemediği için ve Hikmet onu düşürmesin diye bence İsmail e, Hikmet'i yanına istemiş olabilir. Yani özellikle böyle Batuhan'a acayip bir e, antrenörlük yapar ve Batuhan rakip olarak büyür gibi değil de hani Hikmet şimdi benim karşımda sesiyle, cüssesiyle, belki görüntüsüyle, müdahaleleriyle olmasın, bu adam benle yürüsün demiştir. Yani İsmail'in yalancı değil ama çıkarcı olduğunu düşünüyorum bu hikayede. Yani burada çıkarını düşünüyor, tamamen kendi çıkarı için. Yani bence Batuhan da umursadığı için değil, Hikmet'i yanına istiyor. Şimdi bir ödül lavabosu. Konu ne olduysa orada oluyor bakın arkadaşlar. Şimdi oraya gitmemiz lazım bizim. Yani ödüle gidiyorlar ve o sırada lavaboda bir şey konuşuyorlar ve iki taraf da bunu söylüyor. Ben çok severim öyle anları. Yani o konuyu orada konuştuklarının ve ne konuştuklarının farkında olan ikili var. Hikmet'ten de duyuyoruz, İsmail'den de. Orada bir şey konuşulmuş. Şimdi Hikmet demiş ki, e, söyle, tırnak içinde söylüyorum, Antalya'dan gir, ben de sana <laughs> ama bak tam olarak böyle. O kadar gerçekçi ki bence bu benim buradan sonrası fikrim artık. Çünkü o lavaboda yoktum. Antalya'dan gir, ben sana hayır diyemiyor olayım. Çünkü yoksa Batuhan'a çok ayıp olacak. Ee, e, işin içine Antalya'yı soktuysan tamam sen neyim demek zorunda kalayım. Yap bana emrivaki, al beni yanına demese İsmail sizce böyle bir şeye kendini atar mı rezil olmak pahasına? Demişsin Hikmet. Yani Hikmet bunu demişsin. Ee, ben hiç inanmıyorum demediğine, çünkü bir de o kadar detaylı ki cümleler, hikayenin gelişi, İsmail'in böyle hafif utana sıkıla böyle ezberlemiş bir replik. Tekrar çünkü flashback oldu ve o anı gördük bir daha bu gece izlerken.
Ee, Antalya'dan dolayı ben e, Hikmet e, Antalya'da vefa böyle yani İsmail de orada ne dediğini bilmiyor bence. Yani neden o an o konu açılıyor ki? Normalde yarışmacılar konuşup geliyorlar oraya. Biz konuştuk İhsan'la yürüyeceğiz. İşte Furkan Semih'le yani orada böyle bir evlenme teklif eder gibi işte bu sebepten diz çöküp yani çok saçma bir an aslında bence. Sonradan oturdu matematik kafamda. Çünkü Hikmet İsmail de böyle şeylere çok e, kafası yatkın biri değil. Hani böyle Ali Cengiz oyunlarına.
Ali Cengiz tabii.
Adam orada zaten o yüzden böyle bir ikili hafif kekeliyor gibi oluyor. Hikmet de e tamam e, Antalya'da değilsen akan sular durur deyip onunla yürüyor. Dolayısıyla şimdi İsmail burada kötü duruma düşen kim? Oradan gelelim. İsmail. Yani çünkü istenmeyen, zorla yanında adam yürüten, e, aciz bir duruma düştü. Yanlış mıyım? Yani Hikmet de resmen konseyde beni zor durumda bıraktı. Beni yanına istedi, ben de yürüdüm dedi. Resmen istemedim İsmail'le yürümek dedi. Kim istenmeyen insan durumuna düşmek ister? Kimse istemez. O yüzden bu yalanı İsmail söylüyor diyemem. Yalanın birine hizmet ediyor olması lazım. Yani yalan söyleyenin bir şey için e, kendi çıkarını gözetiyor olması lazım. E, görünürde tabloda Hikmet müthiş paylaşılamayan adam oldu. Dolayısıyla yalan söyleyenin de Hikmet oldu. E, kanısındayım. Aksini düşünen arkadaşım varsa da sabaha kadar tartışabilirim.
Buyurun İhsan Bey.
Ben biliyorsunuz böyle konularda yorumsuz kalmayı, yani bir yere varmamayı tercih ediyorum. Çünkü görmedim, bilmedim, bilmiyorum da. Yani bir evet bir yanlış anlaşılma diyeyim, bir yalan gibi bir şey dönüyor ortada. Bu kimin tarafından söyleniyor? Hikmet'in mi anlattıkları doğru, İsmail'in mi anlattıkları doğru noktasında seçim yapmıyorum. Tabii ki benim de Hanzade gibi kafamda daha oturduğu şekli var bu hikayenin ama ben bir de hikayeye şöyle bakıyorum. Hanzade'nin laflarının dışına çıkarak hani e, ko, bu arada e, sevgili Semih bir anket açtı galiba, değil mi? E, anketine ben reklam arası katılacağım Semih, hani haberin olsun.
Ne anketi açtı sizin için?
Bu konuyla ilgili bir anket açtı Semih kendi özel sayfasında.
Sizce kim yalan söylüyor?
Aa, evet.
E, ben de ona bir fikrimi katacağım ama burada söylemeyeceğim. Dolayısıyla ben bir de şekle şöyle bakıyorum. Yani konseyi başından alarak şimdi Asena'nın söyledikleri, öbür taraftan Hikmet'in söyledikleri, arada Yağmur'un oflayıp puflaması, Batuhan Gökgöz'ün herkesin böyle bir füzeyle gelmesi İsmail'e biraz böyle çalışılmış gibi. En sonunda Hikmet'in de o e, güçle beraber hareket etmesi. Merak ettiğim bazı konular var ya. Mesela Sema'nın yemeğinden bahsediyorlar. Sema gak demiyor orada. Yani hakkı olan bir yemeği bile İsmail'e çok görülen bir konsey, tamam. Yani biraz planlanmış bir konsey İsmail'e. Orada biraz İsmail'e üzüldüm ve onun yanında olmak istiyorum. Bir de Asena mesela kendini çok haklı buluyor konularda. Kesinlikle ben haklıyım diyor. Ve Asena şey diyor, ne diyor? İşte pehlivansan pehlivanlığını bil filan diyor İsmail'e.
Ya Asena sen de kadın bir kadına böyle konuşulmaz demesini biliyorsun. Sen de kadınlığını bil o zaman. Sen de anneliğini bil o zaman. İşine geldiği zaman ben bir anneyim. Benim çocuğum var, ben dışarıda ne yapacağım diye duyar kasmasını biliyorsun. Adama pehlivanlığını bil derken sen de bunları bil. Sen de kendi özelliklerini bil o zaman. Nasıl davranman gerektiğini bilmesi gerekmiyor mu toplum önünde? Yani ben dolayısıyla bir şirkete geldiğini düşünüyorum İsmail'in konseyde.
Hı hı.
Ondan sonra kim yalan atıyor, kim doğru söylüyor? Belki bazı yalanlar ortak olabilir. Belki bazı yalanlar böyle e, yanlış anlaşılmalara yakındır. Hayır ben onu tam öyle söylememiştim, o onu öyle anlamıştır da olabilir. Eyvallah ama benim için bu kadar yorum.
Ve top dönüyor dolaşıyor. Psikologumuz sevgili Semih Öztürk'e geliyor.
Çok güzel konu.
Bak çok güzel konu. Yani neresinden çekersen çek.
Gerçekten nefis bir konu.
Süsle, büyüt, küçült, kare yap, üçgen yap, yuvarlak yap, bana at, geri al, tekrar at, tekrar. Öyle bir konu. Attım.
Lavabo çok önemli. Lavabo,
Lavabo.
Evet, lavabo çok kilit.
la, lavabo zaten işin e, püf noktası.
Bölümün adı lavabo.
Evet, e, lavabo orada bir şeyi var. Kulisi var. Şimdi İsmail neden Hikmet'i istiyor? Bunu bilemeyiz. İddialar var, çeşitli iddialar var. Hik, e, Hikmet'i karşısında görmek istemediğini söylüyor. Batuhan'a kazık atmaya çalışıyor diyenler var. Bir takım bir şeyler var. İsmail'in neden onu istediğini biz bilmiyoruz. Onu sorsalar İsmail'e, onu niye sormuyorlar onu da bilmiyorum. Birisi çıkıp sorsa keşke. Sen niye Hikmet'i istedin diye. Yani Antalyalı diye istedim diye bir şey yok. Hikmet'in tamam antrenör falan filan faydası oluyor bir yerde de İsmail ne hesapladı burada? O konunun üstüne çok gitmiyorlar bak. Ama öteki konulara girmeyeceğim. İsmail'e korkak morkak onlar başka konular.
Hı hı. Nereden istiyorsan.
Tamam o, o, ama olay dallanıp budaklanıyor.
Kim yalan söylüyor sen ona gel.
Ben şimdi şey dedektif gibi bir yalancıyı bulmamız lazım baştan.
Evet.
Tamam. Nereden girmek istiyorsanız zamanınız kıymetli yalnız. Girin bir yerden artık.
He.
Gir artık.
Bakın arkadaşlar, bugün İsmail Balaban'ın duruşması vardı. Ağır cezada. <laughs> Yani İsmail Balaban'ın bir suçu yok ama orada toplanmışlar, ağır cezada yargılıyorlar. İsmail Balaban'ı yiyecekler diye hep söyledim. Yemeye çalışıyorlar. İsmail Balaban'ın ben bugün canı gönülden sonuna kadar yanındayım.
Aa, ne
Evet, yanındayım.
Allah Allah.
diyorsunuz ya?
Çok haksızlık yapıyorlar.
Allah Allah.
Tamam, yemek isteyebilirler onu. Bir yarışmacıdır. İddialı bir yarışmacıdır. Onu düşürmeye çalışabilirler, manipüle edebilirler. Bunların hepsi olabilir. Ama benim şimdiye kadar duyduğum en ağır gurur kırıcı sözlerden biri. Sağlı sollu adama korkak korkak, korkak korkak. Bir erkeğe korkak diyemez. Çok ağır bir ifade. Bak bu korkak ifadesinden ya erkekler çok ciddi kavgalara giriyor yani. Bir erkeğe korkak diyemezsin. Erkeğin de sanki namusuna laf söylüyor gibi bir durum ortaya çıkıyor yani. Adama sen nasıl korkak diyorsun ya? Adama ısrarla korkak korkak. Adamın gururunu kırıyorlar hep birlikte. Bu çok ayıp bir şey. Bunu yapmamaları lazım. Yani korkak basit bir sıfat gibi gözükebilir ama Çok ağır aslında. Çok derin manası olan bir sıfat. O yüzden adamı adam bir şey yapmadı. Herkes Yağmur giriyor, Asena giriyor, Hikmet giriyor. Herkes konuşuyor. Dün Sema giriyor, İsmail diyor kadın haftasıymış diyor. Burada diyor tehdit ediyor. Kendini devlet gibi falan zannediyor diyor. Burada kimse diyor yapamaz bunu falan filan. Yani İsmail'i İsmail'i çünkü biliyorsun ki İsmail Sema'ya itaat etmedi. Adem'e etmedi. Kimseye etmedi. İsmail kendini yalnızlaştırmadı. İsmail'i dışladılar, yıpratmaya çalıştılar. İsmail dönen fırıldakları gördü, çekildi kenara. Meryem de zaten gördü o işi. Çekildiler. Yani bu karşılıklı oldu biraz. Burada İsmail sonuna kadar haklıdır.
Lavaboda sence ne konuşuldu peki?
Lavabo, lavaboda şöyle bir durum oldu.
Oraya gelmen lazım gitmeden.
Şimdi burada önemli soru şu. Hikmet Batuhan'ı neden satıyor? Bu o çok önemli.
Evet. Doğru bir soru bence de.
Çok önemli bir soru. Niye böyle bir şeyin içine giriyor Hikmet?
Niye kabul ediyor teklifi yani? Ya bana böyle bir teklifle gel niye diyor.
Normalde Batuhan'ı destekleyecek ya.
Evet, bana böyle bir teklifle, teklifle gel ki ben de sana hayır diyemeyeyim neden diyor Hikmet. Bunun da cevabı yok.
Evet, evet, evet. Bu çok önemli.
Bak bence çok güzel bir soru.
Çünkü normalde Batuhan herkesin yanında ondan istemiş. Abi bana yardım et, abi bana yardım et. O demiş ki tamam çırak demiş.
Düşünsene lavaboya girerken şöyle diyor. Sen şu Batuhan'ı destekle de Antalya'da gör bak nasıl tepkiler. Ya evet ya ben de kurtulmak istiyorum.
Belki... Be,
Kurtar beni.
Belki de.
<laughs> Böyle bir
hayır ama ama bence
Belki de.
hikayeleştirme.
Çünkü yoksa İsmail'i desteklemiyorsa şey diyebilir.
ama bence
E, lavaboda yine. Ya burada seksen milyonun gözünün önünde söyleyeceğine abi yok ya ben Batuhan'a söz verdim. Yani senle yürüyemem diyebilir İsmail'e Hikmet.
evet işte evet evet.
Neden demiyor da seyirci gözünde İsmail'in yanında yürümek istiyor?
Batuhan'ı istemiyor, desteklemek istemiyor. Evet evet Hikmet Batuhan'ı desteklemek istemiyor. Yoksa bu konuya hiç girmez lavabolarda falan. İsmail de Hikmet'i istemez. Batuhan zaten e, usta çırak ilişkisi var Hakan Altun şey Cengiz Kurtoğlu. Değil mi?
Ya da istese de reddedilir.
Reddedilir falan falan.
Orada bir kapanır konuyu.
Ama burada Hikmet Batuhan'ın arkasından bir fırıldak çeviriyor.
Evet.
Bunun ama bunu da düşünebiliriz. Neden acaba? Sonradan İsmail'in de şöyle bir yalanı var. Bak, bak, asıl lavabo olayında yalan başka da İsmail'in de şöyle bir yalanı var. İsmail de diyor ki ben diyor Hikmet'in Batuhan'ı destekleyeceğini bilmiyordum.
Yok evet imkansız.
Bak şimdi bu yalanı kendi deşifre ediyor. Şöyle deşifre ediyor. Çünkü diyor lavaboda biz pazarlık yaptık. Hikmet bana geldi böyle böyle dedi diyor.
Evet. Zaten demek ki onun sebebi var yani.
Evet böyle bir konu olmasa niye lavaboda pazarlık yapıyorsunuz? Oyun alanına gelirsin sen İsmail dersin ki
Belki lavaboya kadar bilmiyordum diyor.
Hayır hiçbir zaman bilmiyorum.
öyle bir şey demiyor e sen de İhsan.
En sevdiğim konular böyle bu tarz yalan yakalamalar.
Bil, bilmiyordum diyor.
Evet.
İsmail'in de yalanı bu.
Bence de.
Sıkışınca İsmail mecbur lavaboyu İsmail'de de İsmail'e de bu yakışmıyor şimdi. İfşa başlıyor.
Hikmet çünkü yalanı yapıştırınca oradan İsmail İsmail
Yok, benim için normal bir ifşa ama dörtlü beşli, dörtlü
Yo evet.
İsmail
beşli geldiler.
Adam
Adamı
tabii geldi,
biri
orada, adamı orada yerin
tamam bak tamam
istenmeyen emri,
dibine soktular.
tamam tamam bir şey demiyorum.
Orada ver lavaboyu yani.
İsmail
Yok.
emrivaki yapılan durumuna düştü.
çok <laughs> çok
Emrivaki yapan durumuna düştü.
Evet.
Çok haklı. Tam ifşa zamanı yani.
sıkıştırdılar. İsmail İsmail evet İsmail yalancı durumuna düşerken mecbur şey oldu. İfşa etmek zorunda kaldı. Ya bu yakışık alır bir görüntü değil.
Müthiş bir ifşa bu arada. Aşırı gerçekçi bir ifşa.
Ya ifşa müthiş olabilir.
Ya muhteşem bence.
Ama tamam da orada lavaboda bir şey konuşmuşlar.
Antalya'dan gir. Bana Antalya'dan gir demesi inan... Ya bu arada Hikmet wow.
Tamam. Tamam o zaman İsmail de İsmail de Hikmet'i satıyor.
Ciddi bir manipülatör demek ki yani.
Lavabodaki
Tabii ki ama artık adam satılmış, kendi de satacak yani.
evet öyle bir durum var ortada.
Tek taraflı değil yani.
Ya adam batmış orada. Ne yapacak?
Hikmet, bak Hikmet'ten hiç öyle bir şey beklemiyor.
Yerin dibine girmiş.
Hikmet Hikmet öyle bir karakter ki Hikmet'e Allah kimseyi Hikmet'in eline düşürmesin.
Evet gerçekten. <laughs> Ben de bu gece anladım bunu.
Bak bir şey istersin, borç istedin verir ama var ya seni öyle bir duruma düşürür ki.
Çok. Bin gelir.
Ya da herhangi bir şey. Hikmetçiğim işte bacağım ağrıyor, bir masaj yapar mısın?
Yani şöyle
Yapar ama.
Ama ücreti karşılığında yapıyormuş.
şey, kaşıkla, kaşıkla verir, kepçeyle alır derler buna.
Zaten ücreti karşılığında da çalıştırdı ya.
Ücreti karşılığında yapıyormuş yardımları.
Kepçeyle almak da değil.
Survivor yardımlarını.
Hayır hayır. Kepçeyle almak değil. Bak sen çok ma- masumane söyledin. Hikmet, Hikmet çıkarı için birine yardım etmiyor. Hikmet birini kendine gebe bırakıyor ve o kişiyi yok etmek için yardım ediyor. Seni itibarsızlaştırıyor, küçük düşürüyor.
Ama bu Survivor için. Yani dışarıda niye itibarsızlaştırsın? Adamın öyle bir şey olmaz ki.
Bilemiyorum. Yani
Dışarıda niye insanları yok etmek istesin adam? Adam yok edici mi?
ya adamı yani adamın tarzı bu ya.
Ama Survivor bunu gerektiriyor biraz da.
Adam. Ay.
Onun da etkisi var yani.
Peki bir soru daha
Ama niye yalanı gerektiriyor
Dışarıda.
soracağım size.
mu?
Efendim?
Yalanı gerektiriyor mu Survivor?
Ay yalanı gerektirmiyor.
Peki
Hani yok etmeye çalışıyor.
Ama niye bize bir yıl burada üç aydır Hikmet hakkında çeşitli iddialar duyuyoruz? Her yarışmacının ağzında bir iddia var. Bil, bil, bilmiyoruz biz. Şimdi lavabo çıktı ama lavabo. Yarışmacılar söyleyemiyordu hani. Hikmet bir şey söyledi bilmiyor.
Çok özür dilerim.
çok çok önemli bir yere geleceğim.
Çok çok ama çok, abi o zaman reklamlardan sonra, reklamlardan
Bir cümleyle. Reklamdan sonra bir cümle.
Ama güzel yerleri
sonra Azade bir
İnanılmaz bir soru.
didikliyorum, farkındasın değil mi?
cümleyle geliyor efendim. Reklamlardan sonra hararetli tartışmamız devam edecek.
Soruya gideceğim aynen. Sana mükemmel.
Ankete.